Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Geçenlerde sizlere bahsetmiştim. Bir arkadaşımız yorumunu bulursam koyacağım. En-Nesyri, Immobile ve neydi lan o? Icardi üçlüsünden oluşan bir forvet kur ve üç büyük takımın yeni forvetleri ve en iyi forvetleriyle ilgili dediniz arkadaşlar.
Ah, this Dream League live match is taking place.
O şekilde bir video gelir mi dediniz.
They're both strong teams, but who will come away victorious?
Benim de hoşuma gitti bu düşünce. Ben de o şekilde oynamak istedim arkadaşlar.
And this is the 11 unveiled by the home team.
Bakalım neler olacak. Icardi, En-Nesyri ve Immobile'den oluşan üçlü forvetle oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız.
Now Immobile.
Immobile'de şimdi top. Immobile yaptı ortayı. Icardi direğin dibinden dışarıya.
Headed effort, but well wide of the margin.
Bakalım bu üçlü anlaşabilecek mi?
That was the first shot today.
Hep birlikte göreceğiz.
They'll hope they can do better later on.
Üçlü forvet aslında DLS'de her zaman sıkıntı ama iyi oynuyorsanız sıkıntı değil.
He's headed the ball forward.
Icardi çalım atma çabası, Van Dijk yemedi.
Oh, wonderful trickery here.
Kaleci uzaklaştırdı. Bu tarz fikirlerin devamı için arkadaşlar yorumlara düşüncelerinizi ve bu tarz değişik fikirleri yazmayı ihmal etmeyin, unutmayın.
Headed on. Icardi now.
Devam edin yazmaya arkadaşlar.
He's got a goal in his sights.
Icardi karşı karşıya kaleciyle 1-0.
Simply no messing about there. Clean finish.
Mauro Icardi, Rüdiger'in asistiyle 1-0 öne geçiyoruz arkadaşlar.
Look at the confidence that's given him and the team. Can they hold on to the lead?
İlk golümüz Icardi ile geldi. Icardi ortada olduğu için gollerin çoğu ondan gelecek arkadaşlar gibi duruyor.
The assistant's kept his flag down.
Eyvah eyvah, Messi karşı karşıya, anında cevap verdi adam.
They're now right back in this match. There's a look of confidence about the team now as they brought them.
Adam anında cevap verdi.
Can they get in front now?
Emojilerle kışkırtıyorum arkadaşlar. Emojilerle kışkırtıyorum. Son zamanlarda bunu yeni buldum.
Rudiger.
Yeni buldum derken yani böyle oldum, adamlar sinirleniyor. Daha hırslı oynuyor. Daha zevkli maçlar çıkıyor.
Now Immobile.
Immobile yerden En-Nesyri. En-Nesyri değil mi bu adam?
And this really takes the pressure off the defence.
Aslında okunuşu. En-Nesyri.
Oh, he did really well there.
Yaptı ortayı dışarıya doğru Hakimi. Şimdi Icardi'ye.
Now Icardi.
Icardi 2-1 oldu dakika 23.
Oh, look at their celebrations. What a goal.
Mauro Icardi kendisinin iki, takımının ikinci golünü kaydetti.
That's his second goal.
2-1 oldu arkadaşlar. Dakika 22, 2-1. Güzel. Oğlum millet maç sonu 2-1 skorla bitiriyor.
This is Haaland. A badly mistimed challenge there.
Eyvah eyvah. Kırmızı verme. Sarı.
Oh, it's a yellow card.
Koulibaly kırmızı kart görmeye alıştı.
He'll have to be careful now.
Oğlum o parmağı yapma işte bak. O parmağı yaptım mı gıcık oluyorum. Alaba.
He has a crack from distance.
Alaba'nın şutları zayıftır. Alaba'nın şutları zayıftır.
Oh, that was too high.
Defans arkadaşlar. O yüzden oralardan Alaba ile şut attığı zaman sakin olun. Korkmayın. Eyvah abi, nasıl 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 Haaland.
And they could be in trouble here. All that's left is to beat the keeper.
Yapma dışarıya. Helal lan sana.
Inches away from goal.
Helal lan sana. Abi yanlışlıkla havadan atacağıma yerden kullandım. Hakimi. Messi. Tek top.
Nice pass.
Immobile koşuyor. Immobile yetişirsin. Birazcık ağır kaldı. Yakaladı Immobile.
He's speeding down the wing now.
Immobile şöyle havadan ama kimse yok. Abi ofansif oynuyoruz.
Well timed there. Great defending.
Niye kimse yok? En-Nesyri.
That's a crack.
En-Nesyri vurdu.
Absolutely brilliant goal.
Mükemmel gol, dakika 35.
Well, as you can see, he was a long way out there, but he connected sweetly.
En-Nesyri İzliyoruz arkadaşlar.
To put the ball in the back of the net.
Ceza sahası dışından mükemmel bir vuruş. 90'a be. Güzel. Icardi'nin ikinci golü kadar güzel bir gol arkadaşlar. En-Nesyri. Adama bir En-Nesyri, bir En-Nesri falan diyoruz da bakalım.
Nodded on.
Ağzımız alışacak. Koulibaly. Sert bir geri pas. Courtois. 3-1 oldu arkadaşlar. Icardi'yi indirdi. Göğüs pası.
Good interception.
Icardi. Ronaldo. Ne Ronaldo'su lan?
Oh, he's well offside.
Kimdi o? Kimdi o Ronaldo gibi gördüm? Robertson mı? Ne Robertson? Orada ne iş var? Rüdiger. Eyvah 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 eyvah. Koulibaly.
Ah, quality defending there.
İlk yarı 3-1 öndeyiz arkadaşlar. 2 gol. Icardi'den geldi. 1 gol En-Nesyri'den geldi.
We're only going to have 1 minute of stoppage time today.
Bakalım kalan dakikalarda neler olacak. Bu üçlüyü sevdim ha.
And he's through the defence, but can he finish it?
Mbappe eyvah eyvah. Mbappe 3-2.
Oh, nice finish. He's put them back into it.
Yani ilk yarı farkı 1'e indirmese daha güzel olurdu aslında ama yapacak bir şey yok.
Oh, he'll be pleased with that effort. It'll do his confidence the world of good.
<laughs> Ulan salak. Yani farkı 1'e indirdin diye hemen parmak parmak göstermeler falan.
Great first half. Let's hope for more of the same.
Ama bir yandan da beni kızdırmak istemiyor. Bak son attığı emojide de biraz gönlümü aldı böyle. Hani yumuşattı beni. Ama yumuşattığını zannediyor. Öyle bir yumuşatma yok. İkinci yarı başlasın, çatır çutur ağzına çakmaya devam edeceğim. Arkadaşlar Discord kanalımız da var. İsterseniz Discord'a da gelebilirsiniz. Açıklama kısmında linkleri mevcut.
So, we're ready to go again for another 45 minutes.
Açıklamada bulamayanlar kanala girip kanalın ana sayfasında da var arkadaşlar. Beni Instagram'dan takip etmek isteyenler Instagram hesabımız da, eyvah kırmızıyı gördük bu sefer.
Come on with the run. He's got the goal in his sights. Oh, awful challenge.
Net. Aynen.
Oh, it's a straight red.
Rüdiger.
He's off. He mistimed the challenge.
Rüdiger kırmızı gördü.
A definite foul.
Hemen bunun yerine arkadaşlar bir tane oyuncu almak zorundayım. Ha, Ronaldo aynen. Az önce gördüğümüz Ronaldo'ydu arkadaşlar. Onları oraya koyunca arkadan desteklesin diye Ronaldo, Messi, Salah'ı onların arkasına koyduydum, unuttum bir an.
It's a tactical change here then.
Hani ne iş var orta sahada gibi bir algı oldu bende bir an. Eyvah. Eyvah.
A fingertip save.
Kalecinin kapattığı köşeye vurdu Allah'tan Courtois. Parmaklarının ucuyla kornere çeldi.
Oh, whipped in with pace.
Korneri kullandı En-Nesyri. Uzaklaştırdı. Messi koşuyor. Ama ondan önce rakip kapacak topu. Evet.
Oh, well intercepted.
Çizgide Messi. Arka tarafa pas düşüncesi geçmedi.
The goalkeeper receives the ball.
Dakika 54'ler 3-2 öndeyiz arkadaşlar ve abi son maçlarda niye böyle hep kırmızı kart görüyoruz anlamadım.
Ah, that's out of play.
Bir türlü çözemedim.
What influence can he have on the pitch?
Ronaldo'nun yerine Pogba'yı oyuna alıyoruz.
Tactical change here then.
Bu oyundan çıkan herkes de kafa sallıyor ha. Hep çıkmak istemiyor. Hani yanlış karar verdiğini düşünüyor teknik direktörün.
Flicked it forward.
Ulan biriniz de normal çıkın işte. Her çıkan kafa sallıyor. Theo Hernandez.
He's read that one absolutely perfectly.
Kafayla indirdi Courtois. Riske girmedi. Eline aldı. Bakalım maçın skoru ne olacak arkadaşlar? İlk yarı 3-2 bitmişti zaten biliyorsunuz.
And he's won it back for his team.
Immobile bomboş pozisyon.
Definite offside there, no question at all.
Offside'miş. Offside'miş. O yüzden bomboş pozisyon. Mertens, seni Immobile'nin yerine alamam kardeşim şu an.
He loves to run with the ball.
Hiç kusura bakma.
Theo Hernandez.
Good defending.
Yani bu üçlüyü götürebildiğim kadar maçın sonuna kadar götürmeye çalışacağım arkadaşlar. Çünkü videonun amacı o.
Looks like the opposition are still trying to get back into the game.
Bu üçlüyle oynamak. Yorulsa bile oynayacağız onlarla. Icardi indirmeye çalıştık Immobile ile.
Alisson collects.
Olmadı. İkinci maç. Oyuncuların yerini değiştirebilirim arkadaşlar.
Well to win the ball back.
Icardi'yi sola, ne bileyim Messi diyorum. Immobile'yi ortaya gibi böyle bir değişiklikler falan yapabiliriz belki.
Well read.
Yani hep Icardi orada olmasın. Haksızlık olmasın. Evet, Pogba kaleci çıktı. Offside olabilirdi aslında, bilmiyorum.
Headed forward.
Kafayla indirdi çok güzel yere. Ronaldo iki kişinin arasından verdi pasını. Fernandes. Fernandes hatalı.
Good defending.
Haaland'a geçmedi. Courtois. Güzel pas.
Can they make one final push?
Fernandes.
It's Ronaldo!
Ronaldo.
He's put a shot well wide of the post.
Farklı şekilde avut. Mbappe.
Manager's changing his squad.
En-Nesyri'nin yerine girmek istiyor ama olmaz arkadaşlar şu an.
He's trying a different tactical approach.
Buradan bakmak istiyorum. Immobile, Icardi, En-Nesyri hepsi yorulmuş aslında. Dakikada 75'lere falan geldik. Herhalde öyleydi. Toni Kroos'u bir deneyelim arkadaşlar. En son biliyorsunuz Toni Kroos'u transfer etmiştik. Defansları değiştirelim. Sağ bek hakkı yok. Sağ bek hakkı diyorum.
It's going to be a double substitution today.
Başka oyuncu değiştirme hakkımız yok. O yüzden değiştiremiyoruz.
Subs are coming on and changes are being made.
Dakika 80'de 75 diyorduk da 80 olmuş. Toni Kroos'u oyuna sokuyoruz. Son transferimiz Toni Kroos. Onu bir denemiş oluruz arkadaşlar.
Hakimi.
Bakalım neler yapacak. İsterseniz ayrıntılı bir şekilde Toni Kroos deneme videosu da gelebilir. Çıkmayacak o top.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Lan çıktı be. Abi ilk yarı 3-2. Maç skoru da 3-2 mi bitecek ne bilmem. Hadi ben kırmızı kartlıyım.
He's headed the ball forward.
Biraz temkinli oynuyorum da. Buna ne oluyor? Courtois. Sağ tarafa. Yani ben alırsam atarım yalnız, onu söyleyeyim.
He steps up to steal the ball.
Koulibaly. Eyvah.
And the referee calls play back for offside.
Offside. Allah'tan offside var ya. 3-3'ü bulması işten bile değildi arkadaşlar. Yine sağ tarafa doğru. Eder Militao da kaldı.
Good interception.
Van Dijk. Toni Kroos geldi. <laughs> Söktü aldı. Helal lan sana. Yılların eskitemediği tecrübe isim Toni Kroos. Sağ taraftan sol tarafa bir pas denemesi. En-Nesyri'ye gelmiyor bir türlü o top. Bir türlü kavuşturamadılar En-Nesyri ile. Şimdi sağdan tehlikeli bir orta düşüncesi ama olmadı.
The fans give a sarcastic cheer. That was way too high.
90 artı 5. Evet arkadaşlar, ilk yarı gayet zevkli bir maç oldu aslında ama ikinci yarıda bir o kadar sönük oldu.
Thrilling game, a great lesson to all upcoming footballers on how the game should be played.
Son düdük geldi. İkinci maçımızı da yapacağız. En-Nesyri, Icardi ve Immobile üçlüsüyle oynadık arkadaşlar. Hemen takıma gelelim. O iki tane kırmızı kartlımız var. Bunların yerlerini şu şekilde yapacağız. Şuradan ödülümüzü alalım. Bu arada sezon pası aldım arkadaşlar. Bastık bakalım, bir maç daha oynayacağız arkadaşlar. Bu üçlü defansla ama forvetle. Immobile sola çektim.
Ah, this Dream League live match is taking place.
Sağdaydı.
They're both strong teams, but who will come away victorious?
En-Nesyri soldaydı, ortaya çektim. Icardi ortadaydı, sağa çektim. Hepsinin yeri değişmiş oldu bu şekilde.
Here's Van Dijk.
Ve bir maça daha başladık. Immobile mükemmel sıyrıldı.
He's got the ball at his feet, and he's clearing the defence, but can he finish it?
Az önce Immobile'nin golü yoktu. Bu maçta olabilir mi Immobile? Ah be, son saniyede abi ya. Son dakikada araya girdiler.
He did well to win the ball back.
Messi uzaktan denedik.
It's Messi! The finish Was just off there and it's wide.
Kalenin hemen dibinden dışarıya. Az önce 3 gol attık. İkisi Icardi, bir tanesi En-Nesyri'ydi arkadaşlar.
And their first shot of the day is off target.
Bu karşılaşmada da elimden geldiği kadar Immobile şans tanıyacağım. En-Nesyri alamadık. Kim o? Van Dijk var orada.
And this really takes the pressure off the defence.
Sıkıntı yok. Abi Van Dijk var ya, gerçekten böyle samimi söylüyorum, güven veriyor ha. Vallahi güven veriyor. En-Nesyri koştu, kaleci çıktı. Uzaklaştırdı taç.
The ball's gone out of play.
Theo Hernandez. Böyle sol tarafa doğru kullanacağım arkadaşlar taçı.
He's thrown it long.
Immobile doğru. Immobile ondan önce rakip. Tekrar taç bizim. Theo Hernandez. Güzel orta gelirse Icardi var oralarda ama kaleci Courtois yakaladı.
Pumped into the danger area.
Hızlı başladılar.
Tchouameni in possession.
Tokumeni. Bellingham. Güzel pas En-Nesyri.
En-Nesyri with the ball.
Çalım denemesi geçmedi Rüdiger. Militao. Havadan güzel pas Theo Hernandez'i geçmedi Mbappe.
Mbappe.
Mbappe'den sol tarafa doğru saçma sapan bir pas. Hakimi onun kontrolünde taç.
Long throw there.
Uzun bir taç oldu. Courtois. Courtois'dan sol tarafa doğru gol arıyoruz arkadaşlar.
Nodded on.
Geçmedi. Militao. Ya şu üçlü. Amacım bu üçlüye gol attırmak.
Diaz tackles.
Yoksa Messi, Ronaldo hepsi arkada var. En-Nesyri. Hadi oğlum aç ayağından Rüdiger.
He's read that one absolutely perfectly.
Vurdu tokadı. İndirdi aşağı. Ronaldo. Çalım atma düşüncesi.
Well, he showed his skill.
Ronaldo geçemedi. Evet En-Nesyri.
Oh, wayward pass, normally so accurate with his distribution.
Evet attın çalımını kardeşim En-Nesyri. Vur.
Is this the moment?
Mükemmelsin. Dakika 31 1-0. Ulan dakika 31 1-0.
It's in off the frame of the goal.
Adam öyle bir soktuk ki oyundan kaçtı ya.
And the deadlock's broken. How will the other team respond?
Öyle bir soktuk ki oyundan kaçtı arkadaşlar. 3. lige yükseldik. Güzel bir video oldu arkadaşlar. Bu üçlüyle oynadık. Bu tarz fikirlerinizi de tekrar yorumlara yazın. Okuyacağım, deneyeceğim. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu PK içerik burada, her biri özgün her biri bomba.